Karideslerimin üzerine yarım greyfurt ve bir yeşil limonumu sıkıyorum. Streç filmle kapatıp buzdolabına kaldırıyorum. Soyulmuş salatalığın çekirdeklerini temizleyip küp küp doğruyorum. 5 adet çeri domatesini doğruyorum. Siz isterseniz bir orta boy domates kullanabilirsiniz.
When it hits you, yes, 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 you shout. When it hits you, yes,
Yarım soğanımı ince ince doğrayıp diğerlerinin içine ekliyorum.
When it hits you, yes, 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 you shout. When it hits you, yes, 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 you holler, yes.
Yarım avokadomu soyup küp şeklinde kesiyorum. Acı biberimi ince ince doğruyorum. Maydanoz ve fesleğenimi ince ince doğrayıp karışıma ekliyorum. Siz isterseniz farklı yeşillikler de ekleyebilirsiniz. Normalde bu tarif taze kişnişle yapılır. Greyfurt'u hiçbir beyaz kabuğu kalmayacak şekilde soyup zarlarını ayıklıyorum.
Greyfurt'u keserken artan suyu ve önceden hazırladığım yarım çay bardağı Hindistan cevizi suyunu karides karışımıma ekliyorum. Karışımımı karideslerin iriliğine göre 5 saat ile 24 saat arası asitin içinde pişmesi için buzdolabında bekletiyorum. Beklemiş olan karideslerime hazırladığım salatayı ekleyip tuz katıyorum. Cevichemi sunum için bir şarap bardağına alıp üzerine greyfurt dilimlerimi küp küp keserek ekliyorum. Cevichemiz hazır ama ben beraber yenilmesi amacıyla önceden yaptığım mısır tortillalarımla cips ve tostada hazırlayacağım. 3-4 tane tortillamı üçgen olarak kesiyorum. Önceden kızdırdığım yağda altın rengi alana kadar pişiriyorum. Kızarttığım cipsleri yağlarından kurtulması amacıyla daha önceden havlu kağıt koyduğum bir kaba alıyorum. Tostada yapmak amacıyla bir bütün tortillamı da kızartıyorum. Yaptığım cipslerime tuz ve kajun baharatı ekleyip karıştırıyorum.
Tostadamı tuzlayıp daha önceden yaptığım acılı mayonezimi sürüp üzerine ceviche koyarak servis ediyorum. Acılı mayonezin tarifini aşağıya açıklamalar bölümüne link olarak ekledim. Afiyet olsun.